Yaran çok acır mı?
İçimin yarası daha çok acır. Ahali alplar bize nasıl bakarlar görmez misin? Burada istenmeyiz. Ne yapsalar, ne etseler haklılar.
İnşallah ulak Alparslan Bey'ime yetişmiştir.
Bağışla beni Akın Ayhan'ım. Ne yapacağım ben Selcan Ana?
Dua et oğul. Bağışlanmak için önce Rabbine dua et, sonra kuluna yakar.
Bu kimin naaşıdır Barkan Bey?
Kutalmış Bey, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Başımız sağ olsun.
Ah, desene Alparslan'ın korktuğu başına geldi.
İmdi beyimin yüreği yanar bilirim. İlk defa kazandığı bir zafer ona kahır oldu. Gönderdiğim ulak cenkten evvel yetişti mi?
Yetişti Seferiye Hatun. Tulpar haini layığını buldu.
Çok şükür. Alparslan Bey'im nerededir şimdi? Rey'e mi yürüdü?
Seferiye Hatun! Seferiye Hatun! Alparslan Bey'im burada mı?
Yok, bana söyle.
Küffar, Kavurt Bey ve yanındaki iki kişiyi zindan arabasına atmış. Rey güzergahından Surmara'ya doğru götürür.
Mansur Bey ile Süleyman Şah da yanındaymış demek.
Nasıl? Nasıl küffarın eline düşerler?
Tez Alparslan'a haber edelim.
Ederiz elbet ama haber meşrete varana dek oturup bekleyemeyiz ana. Tez önlerini yolda kesmemiz icap eder. Surmari zindanına kapatılırlarsa çekip almamız zor. Barkan Bey, hana girmeden önlerini keselim. Haydi.
Seferiye Hatun. Ben de gelirim Seferiye Hatun.
Sana lüzum yok Erbaskan Bey.
And içtim. Gitmesine sebep olduğum her can için bir can almaya and içtim.